33. Bölüm Özgürlüğün Isırabı. Jean-Paul Sartre, Simone de Beauvoir ve Albert Camus. Eğer zamanda yolculuk yapıp 1945 yılına Paris'teki Les Deux Magots yani İki Bilge Adam adlı kafeye gidebilseydiniz, kendinizi ufak tefek şaşı bir adamın yanında otururken bulurdunuz. Pipo içen ve not defterine bir şeyler karalayan bir adam. Bu adam en ünlü varoluşçu filozof Jean-Paul Sartre'dır. O aynı zamanda roman, oyun ve biyografi yazarıdır. Hayatının çoğunu otellerde geçirmiş ve kaleme aldıklarının çoğunu kafelerde yazmıştır. Kült bir figür gibi görünmüyordu. Fakat birkaç yıl içinde öyle olacaktı. Sartre'a çoğu zaman güzel ve çok zeki bir kadın olan Simone de Beauvoir eşlik ederdi. Birbirlerini üniversite yıllarından beri tanırlardı. Hiç evlenmemelerine ve birlikte yaşamamalarına rağmen Simone de Beauvoir, Sartre'ın uzun süreli yoldaşıydı. Başka aşıkları da olmuştu ama onların ilişkileri uzun ömürlüydü. Aralarındaki ilişkiyi gerekli ve kurdukları diğer tüm ilişkileri ise gerekli olmayan anlamında tesadüf olarak tanımlıyorlardı. Sartre gibi Simone de Beauvoir da filozof ve romancıydı. 1949'da önemli ilk dönem feminist kitaplarından biri olan İkinci Cins'i kaleme aldı. İkinci Dünya Savaşı'nın büyük bir bölümünde Paris, Nazi kuvvetlerinin işgali altındaydı. Fransızlar için hayat oldukça güçtü. Bazıları direnişçilere katılıp Almanlara karşı savaştı. Kimileri de kendini kurtarmak için Nazilerle işbirliği yapıp arkadaşlarına ihanet etti. Yiyecek kıtlığı yaşanıyor, sokaklarda silahlı çatışmalar oluyordu. İnsanlar ortadan kayboluyor, onları bir daha gören olmuyordu. Parisli Yahudiler toplama kamplarına gönderilmiş, birçoğu kamplarda öldürülmüştü. Müttefiklerin Almanları yenmesiyle birlikte hayata yeniden başlama zamanı gelmişti. İnsanlar savaş bittiği için rahat bir nefes almıştı. Aynı zamanda geçmişin geride bırakılması gerektiği hissi hakimdi. Şimdi nasıl bir toplum olunacağını düşünme zamanıydı. Savaş sırasında gerçekleşen korkunç olaylardan sonra her kesimden insan kendine filozofların soracağı türden soruları soruyordu. Yaşamın amacı nedir? Tanrı var mı? Her zaman benden beklenen şeyi mi yapmak zorundayım? Sartre, savaş sırasında yayımlanan Varlık ve Hiçlik adında uzun ve kavraması zor bir kitap yazmıştı. Kitabın ana teması özgürlüktü. İnsan özgürdür. İşgal altındaki Fransa'da birçok Fransızın ülkelerinde kendini esir hissettiği ya da gerçekten esir olduğu dönemde oldukça tuhaf bir mesaj veriyordu. Sartre bununla insanın örneğin bir çakının aksine belirli bir şey yapmak üzere tasarlanmış olmadığını kastediyordu. Bizi tasarlamış olabilecek bir tanrının varlığına inanmıyordu. Dolayısıyla Tanrı'nın bizim için bir amacı olduğu fikrini reddetti. Çakı kesmek için tasarlanmıştır. Bu onun özüdür.
Onu çakı yapan şeydir. Peki ama insan ne yapmak için tasarlanmıştır? İnsanın bir özü yoktur. Sartre'a göre burada olmamızın herhangi bir nedeni yoktur. İnsan olmak için belirli bir yolda olmamız gerekmez. Bir insan ne yapmak ve ne olmak istediğini seçebilir. Hepimiz özgürüz. Sizden başka hiç kimse hayatınızla ilgili olarak ne yapacağınıza karar veremez. Nasıl yaşayacağınız konusunda başkalarının karar vermesine izin veriyorsanız bu da bir seçimdir. Diğer insanların olmanızı beklediği türden biri olmak da bir seçimdir. Elbette yapmayı seçtiğiniz şeyi yapmakta başarılı olacaksınız diye bir şey yoktur. Başarısızlığınız tamamen kontrolünüzün dışındaki nedenlere bağlı olabilir. Bununla birlikte o şeyi yapmak istemek, onun için çabalamak ve onu yapabilmedeki başarısızlığınıza verdiğiniz tepki sizin sorumluluğunuzdur. Özgürlükle başa çıkmak zordur ve çoğumuz özgür olmaktan kaçınırız. Ondan saklanmanın yollarından biri de gerçekten özgür değilmişsiniz gibi yapmaktır. Eğer Sartre haklıysa bahanemiz yoktur. Her gün yaptıklarımızdan ve yaptığımız şeyler sonucunda hissettiklerimizden tamamen sorumluyuzdur. Sahip olduğumuz duygulara kadar. Eğer şu anda üzgünseniz Sartre'a göre bu sizin seçiminizdir. Üzgün olmanıza gerek yoktur. Üzgünseniz bundan siz sorumlusunuzdur. Bu korkutucudur ve bazıları bununla yüzleşmekten kaçınır. Çünkü çok acı vericidir. Sartre, özgür olmaya mahkum olmamızdan bahseder. İstesek de istemesek de bu özgürlük üzerimize kalmıştır. Sartre kafede bir garsonu tasvir eder. Bu garson adeta bir tür kuklaymışçasına son derece stilize bir biçimde hareket eder. Her şeyiyle kendini tamamıyla garson rolüyle tanımladığı izlenimini verir. Başka bir seçeneği yokmuş gibidir. Tepsiyi tutma şekli, masalar arasında hareket edişi, hepsi bir dansın parçasıdır. Bu dans eden kişinin değil, garsonluk mesleğinin koreografisini yaptığı bir danstır. Sartre bu adamın kötü inança sahip olduğunu söylemektedir. Kötü inanç, özgürlükten kaçmaktır. Kendinize söylediğiniz ve neredeyse inandığınız bir çeşit yalandır. Kendi seçimlerinizi yapmakta özgür olmadığınız yalanıdır. Oysa Sartre'a göre isteseniz de istemeseniz de seçim yapmakta özgürsünüzdür. Savaşın hemen ertesinde verdiği varoluşçuluk bir hümanizmdir başlıklı derste Sartre insan hayatını ıstıraplarla dolu olarak tanımlıyordu. Istırap yaptığımız her şeyden sorumlu olduğumuzu, bu konuda hiçbir bahanemizin bulunmadığını anlamaktan kaynaklanır. Gel gelelim, ıstırap çok daha kötüdür. Çünkü Sartre'a göre hayatımla ilgili ne yaparsam yapayım, bu başkasının kendi hayatıyla ilgili ne yapması gerektiğine dair bir tür şablon olacaktır. Evlenmeye karar verirsem herkesin evlenmesini önermiş olurum. Tembel olmaya karar verirsem insan varoluşuna ilişkin tasavvurum doğrultusunda herkes böyle olmalıdır. Hayatımda yaptığım seçimlerle bir insanın nasıl olması gerektiğine dair düşüncelerimin tablosunu çizerim.
Eğer bunu içtenlikle yapıyorsam muazzam bir sorumluluktur bu. Sartre seçim yapmanın ıstırabıyla ne demek istediğini savaş sırasında kendisinden tavsiye almaya gelen bir öğrencisinin yaşadığı gerçek bir hikaye üzerinden açıklar. Bu genç adam çok zor bir karar vermek zorundaydı. Ya evde kalıp annesine göz kulak olacak ya da direnişe katılmak ve ülkesini Almanlardan kurtarma mücadelesi verebilmek için evi terk edecekti. Hayatının en zor kararıydı bu ve ne yapacağını bilmiyordu. Eğer annesini bırakırsa annesi onsuz tamamen savunmasız kalacaktır. Direnişçilere katılmadan önce Almanların eline düşebilir, böylelikle de asil bir şey yapmaya yönelik bütün çabası hayatının ve enerjisinin boşa gitmesiyle sonuçlanabilirdi. Gel gelelim evinde annesiyle birlikte oturursa da kendisi adına savaşmayı diğerlerine bırakmış olacaktı. Ne yapmalıydı? Siz ne yapardınız? Ona ne tavsiye ederdiniz? Sartre'ın tavsiyesi bir parça sinir bozucuydu. Öğrencisine özgür olduğunu ve kendi seçimini yapması gerektiğini söyledi. Sartre, öğrencisine ne yapacağı konusunda pratik bir tavsiyede bulunmuş olsaydı, öğrencisi her halükarda buna uyup uymayacağına karar vermek zorunda kalacaktı. İnsan olmakla birlikte gelen sorumluluğun yüklediği ağırlıktan kurtulmanın herhangi bir yolu yoktur. Sartre'ın felsefesine varoluşçuluk adı verildi. Bu ad her şeyden önce dünyada kendimizi var olurken bulmamız ve ardından yaşamamızla ilgili ne yapacağımıza karar vermek zorunda olmamız düşüncesinden gelmektedir. Öbür türlü de olabilirdi. Belirli bir amaç için tasarlanmış bir çakı gibi olabilirdik. Ancak Sartre öyle olmadığımıza inanır. Onun ifadesiyle varoluşumuz özümüzden önce gelir. Oysa tasarlanmış nesnelerde özleri varoluşlarından önce gelir. İkinci Cins kitabında Simone de Beauvoir, kadınların kadın olarak doğmadığını, kadın haline geldiklerini ileri sürerek bu varoluşçuluğa farklı bir yön verdi. Bununla kadınların bir kadının ne olduğuna ilişkin erkek bakış açısını kabul etmeye eğilimli olduğunu söylemek istiyordu. Erkeğin sizden olmanızı beklediği şeyi olmak bir seçimdir. Ama kadınlar özgürdür. Ne olmak istediklerine kendi kendilerine karar verebilirler. Bir özleri yoktur. Doğa onlara olmak zorunda oldukları herhangi bir yön vermemiştir. Varoluşçuluğun bir başka önemli konusuysa varoluşumuzun saçmalığıdır. Hayatın biz ona seçimlerimizle anlam atfedene kadar hiçbir anlamı yoktur. Çok geçmeden ölüm kapıya dayanır ve hayata verebileceğimiz tüm anlamlar ortadan kalkar. Sartre'ın buna dair yorumu insanı beyhude bir tutku olarak tanımlamaktı. Varoluşumuzun anlamı yoktur. Yalnızca seçimlerimiz yoluyla yarattığımız anlamlar vardır. Varoluşçulukla bağlantılı roman yazarı ve filozof Albert Camus, insanın saçmalığını açıklamak için Yunan miti olan Sisyphos'u kullanmıştır. Sisifos tanrıları kandırdığı için devasa bir kayayı bir dağın tepesine yuvarlanmakla cezalandırır. Sisifos tepeye her ulaştığında kaya aşağıya doğru yuvarlanır ve bir kez daha en baştan başlamak zorunda kalır. Sisifos bunu sonsuza kadar tekrar tekrar yapmak zorundadır.
İnsan hayatı da Sisyphos'un görevi gibi tamamen anlamsızdır. Hiçbir hedefi yoktur. Her şeyi açıklayacak cevaplar yoktur. Saçmadır. Fakat Camus umutsuzluğa düşmemiz gerektiğini düşünmez. İntihar etmeye gerek yoktur. Bunun yerine Sisyphos'un mutlu olduğunu kabul etmek zorundayız. Sisyphos neden mutludur? Çünkü amaçsız bir şekilde kayayı tepeye yuvarlama çabasında yaşamını yaşanmaya değer kılan bir şeydir. Ne olursa olsun ölüme tercih edilebilir bir durumdur. Varoluşçuluk bir kült haline geldi. Binlerce genç insan onun cazibesine kapılıp gece geç saatlere kadar insan varoluşunun saçmalığını tartışır oldu. Romanlara, oyunlara ve filmlere ilham kaynağı oldu. İnsanların uyabileceği ve kararlarına uygulayabileceği bir felsefeydi. Sartre ilerleyen yaşlarında politikayla ilgilendi ve sol görüşe kaydı. Marksizme ilişkin içgörülerini erken dönemindeki düşünceleriyle birleştirmeye çalıştı. Bu da güç bir işti. Sartre'ın 1940'lardaki varoluşçuluğu kendileri için kararlar veren bireylere odaklanırken, sonraki eserlerinde daha büyük bir insan grubunun parçası oluşumuzu, toplumsal ve ekonomik etkenlerin hayatımızda oynadığı rolü açıklamaya çalıştı. Ne yazık ki yazdıklarını anlamak gittikçe zorlaşır. Muhtemelen bir sebebi de Sartre'ın çoğunu amfetamin etkisindeyken yazmış olmasıdır. Sartre belki de 20. yüzyılın en tanınmış filozofudur. Gel gelelim filozoflara geçen yüzyılın en önemli düşünürü kimdir diye sorarsanız pek çoğu Ludwig Wittgenstein'ın adını söyleyecektir.